Kedileri zehirleyen 5 insan ilacı. Amerika Hayvanları İstismardan Koruma Derneği'nin 180 bin vakayı ele alarak yaptığı çalışmaya istinaden yayınlanmıştır. 1 numara parasetamol. Özellikle her türlü soğuk algınlığımızda, baş ağrımızda kullandığımız bir ilaç ancak kedilerde çok yüksek zehirlenme bulgularına sebep olmaktadır. Bu tarz ilaçları ne ortalıkta bulunduruyoruz ne de yanlışlıkla aman onun ateşini düşürsem mi diye bu ilaçları asla hekimimize danışmadan kullanmıyoruz. 2 numara nonsteroid ağrı kesiciler. İbuprofen başta olmak üzere ağrı kesicilerin neredeyse hepsi kedilerde ağır böbrek yetmezliğine varan zehirlenme bulgularına sebep olmaktadır. 3 numara antidepresanlar. Antidepresanlar kedilerde kusma, uyuşukluk, titreme, nöbete varan zehirlenme bulguları yapabilir. 4 numara pseudoefedrin. Neredeyse bütün soğuk algınlığı ilaçlarında bulunan bir etken maddedir. Ancak kedilerde yüksek tansiyona, kalp ritmi bozukluklarına, nöbete varan zehirlenme bulguları yapabilmektedir. Son olarak D vitamini. İnsanlar için üretilen kapsül D vitaminlerinin miligramı kedilere göre çok yüksektir. D vitamini zehirlenmesinde kedilerde yüksek kalsiyum seviyelerinden böbrek ve karaciğer yetmezliğine kadar bulgular gözlenmekte. Onları bundan uzak tutuyoruz.